Berke gitsin kamyonu alsın diğer kamyonu. Ondan sonra güzel bir şekilde hayvanlarımızı da getirelim.
Abi daha bir sılage yapacağız.
Şimdi bir sürü işimiz var arkadaşlar.
Sılage yapacağız daha.
Like atmayı çok görmeyin. Tamam.
Abi siz gidin. Arda sen benle geliyorsun.
Zaten
Kangallı hadi gel bakalım.
Yani bu taraftan gidiyoruz. Bizim yer burada.
Gelin.
bekle biçerci. Aman vurma biçeri.
Evet arkadaşlar, konvoy eşliğinde eve doğru gidelim. Çoban sağ olsun, ona da yükledik. Ondan Rumorka'da Sissan Sanayi'ye de yükledik buğdayı. Ondan sonra bizim uçarmak var, ona da yükledik.
Oo.
Berke'nin kaya Rumorka'da yükledik arkadaşlar. Şu anda gidiyoruz.
Ne bulduysak yükledik. <laughs>
Arkadan gittireyim mi? Ne bulduysa yükledik vallaha.
İttir bakayım abi.
Heh.
Maşallah maşallah.
Oo, bura mı?
Dördüne yitiyorum vallaha.
Engelli kaptırayım mı? Kangallı.
Ne?
Abi ben şimdi vites değiştireceğim zaten. At şunu.
Yok, ben giderim.
İki parçaya bölelim.
Bir etrafında tur atalım da ondan sonra böleriz.
Attım abi şu benimki hızlandı zaten.
Tamam, ben de diğer taraftan gireyim o zaman.
Heh.
Oha maşallah bu ne lan?
Ben de yitiyorum vallaha.
Bir ton oldu bile.
Garaja dökelim.
Abi biz uçuyoruz tamam.
Heh.
Abi şu yokuşta iktirirsin bekle. Orada bir yokuş var.
Tamam.
Oho.
Aman dikkatli dön, dikkatli gelin.
Oo, bu araziye erişimin yok diyor.
Bir dakika.
Şuradan şöyle. Şimdi buğdayları yıkalım arkadaşlar. Biz bunları daha sonra satarız. Hem buğday biraz da şeye ayıralım tavuklara.
Abi kışın satacağız kışın.
Açacak. Kışın satarak şöyle <clears throat> bir torba da şeye ayıralım. Bir iki torba da tavuklara ayıralım.
Tavuklar abi. Tavuklara.
İttiriyorum.
Heh, yapıştır abi. Tamam bırakabilirsin.
Tamam. Aa, bizim çoban ne etti ya? Geride kaldı.
Geleyim geliyorum.
Bizim şimdi balyalar satılacak arkadaşlar.
Arka kapak gevşek kalmış onu sıktım.
Herhalde burada balyacıyı Berke ile ayrılıyoruz. Berke'ye balyaları satmaya gitsin. Ondan sonra inekleri getireceğiz. Nakil aracıyla. Şöyle biz eve doğru gidelim.
Abi sinyallere yakın ama.
Aman dikkat edin arkanıza falan, araba maraba gelir.
Bu nasıl bir tarladır ya?
Bu arada niye burada araba yok? Arabayı biz kapattık. Ben kapattık diye hatırlamıyorum.
Bilmiyorum ki belki haritaya kodlanmamıştır.
Allah.
Dur bakalım bizi şimdi.
Az geri geleyim.
Bir dakika abi. Ben şuradan gideceğim.
Ben şuradan direkt şöyle gireyim.
Sonra römork kısa ya abi.
Aynen, ben bunu hemen bir boşaltayım.
Buradan geç.
Ondan sonra
Aslında ben de öyle girsem olur da neyse artık.
Bizim depolar doldu.
o olur da neyse artık yapacak bir şey yok. Şöyle boşaltalım arkadaşlar.
Oradan geri geri gelebilecek mi? Girdin de. Depoda olma.
Gelirim. Dolmaz dolmaz.
Gecem girişten düz mü gelelim geri geri mi gelelim?
Mahalle TD'nin sesi ta buraya yankılanıyor la.
Yuvala.
Heh, dur ben geri geri çıkayım Çınar. Bekle.
Abi ben bir hemen gireyim. Ya da girmeyeyim mi?
Giriyorum, hadi gir bakayım. Gir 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 gir.
Gireyim.
Hadi sen gir. Çoban sen bir iki dakika bekleyiver.
Eyvah. Abi ping giriyor biraz da.
<clears throat> Tamam, sıkıntı yok. Sakin. Şu anda hava yağmurlu. Yağmur yağıyor arkadaşlar. Benim internetimde Turkcell Superbox 4.5G olduğu için hava kapandığı zaman böyle gidebiliyor. Sıkıntılara girebiliyor.
Max Turkcell.
Ben şöyle geri geri çıkayım. Böyle farklı bir derecede bir kasma var. Bu kasmalar niye oluştu onu da anlamadım.
Bak çoban dur dur.
Şöyle.
Dur sadıçım.
Bizim işimiz bitti.
Bekliyorum.
Ben şeyi de bırakacağım şimdi arkadaşlar. Romorku. Bizim Kangallı'nın oraya bırakayım.
Abi bir yıkasak, yıkama makinesi al da yıkayalım ya.
Ya aynen la. Öyle ayıp olur. Bir yıkayak ele verek.
Koysana abi bir tane.
Şuraya şöyle durayım ben.
Hop kır gel, kır gel abi. Tam sağ kır, tam sağ kır.
Bizim evine.
Kır kır kır. Topla gel, topla gel.
Şuraya uygun olur ya.
Balyaları sattım.
Geldi balyalar da sana da geldi mi acaba belki para?
Abi, bize geldi.
Yok bana bir şey gelmedi.
Bize geldi abi para.
Bize geldi evet. 139 milyar bize geldi. Nakil işlemini de halledek. Senin paran neyse biz gönderek, tamam mı?
Tamamdır, tamamdır.
Romorku ayıp olmasın, şöyle yıkayak arkadaşlar.
Abi yollarken sanırım dolara, euroya bakarak yolluyor, ona göre söyleyeyim.
O sıkıntı değil ya.
TL ile mi yolluyor, euro ile mi yolluyor bilmiyorum.
TL ile yolluyor, TL.
Ha, tamam abi.
Motoru da yıkayalım arada. Romorku da temizleyelim.
Abi şey çıksaydı oraya koymasaydım ya.
Onu yerini değiştiririk ya.
Dökmüyor mu ya?
Yok yok şey diyorum.
Oldu benim remork.
Motorda.
Tamam.
Sadece az yürü.
Ben çıkıyorum.
Öne yürü öne.
Ben gideyim şu romorku bırakayım.
Vurduruyorum vurduruyorum.
Vurdur üstad vurdur.
Tamam bitti herhalde zaten.
Aynen. Abi benim motoru yıkamadın değil mi?
Yok.
Sen romorku bırak gel abi, biz motorları çekelim, çiftlikte bekleyelim.
Tamam. Erku şey Kaya romorku bırakalım.
İyi ben gidiyorum.
Evet, Kangallı da geliyor.
Yıkayıverem ya. Ya sen tarlaya gideceksin ya, boş ver.
Kangallı da balyaları sattı geliyor
Çoban çabuk gel çoban.
Efendim.
arkadaşlar.
Çabuk gel çabuk.
Geliyorum geliyorum hemen geliyorum. Arda.
Ne?
Sen şu TD'nin yazılımına bir el atsana la.
Ney?
TD'nin diyorum yazılım yazılım. Beyine yazılım atılıyor ya daha hızlı gidiyor.
Ben anlamam o işte. Ben biçerciyim.
He.
Romorku eski yerine yanaştıralım.
Yazılım işi bende.
Mazot da pahalandı. Kurtarmıyor arkadaşlar ya.
Abi ben romorku çıkarıyorum gene aynı yerine.
Tamam.
Oo, fena ping çıktı.
Kangallı sen kamyonu bizim çoban şoföre bırak. Kamyonu götürsünler onlar, balyaya yükleyiversinler.
Tamamdır o zaman.
Sen onu bırak.
Bu neye takıldı?
Ondan sonra senin şu nakil aracını al, şu ineklerimizi bir getirek bakayım biz. Bir ineklerimizi getirek.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Like. Ben şey diyordum. Arkadaşlar beğeni ve like atmayı unutmayın. <laughs> Aynı şey.
Abi.
Ulan ya.
Adam iki kat daha fazla söylüyor işte.
İki kat daha fazla söylüyorum aynı.
Gel abi çekelim motorları garaja gel.
Şöyle garaja koyalım. Arkadaşlar bu arada büyük ihtimal yorumlarda söyleyeceksiniz.
Hasret gün geçti.
Vay, o dertli dinleyen kim be?
Abi arka kepçe almadın mı?
Arka kepçe aldım ya. Arka kepçemiz aşağıda. Şeyde, Harmans'ta.
Aşağıda mı?
Motorları gel Harmans'ın gölgesine çekelim ya.
Burada abi. Çekelim abi. Ben bir arka kepçeyi takacağım, şurayı düzelteceğim.
Tamam. Şimdi arkadaşlar yorumlarda demin söyledim. Büyük ihtimal yazabilirsiniz. Haklısınız. Bu küçük balyaları aslında amacımız tabii ki de inek işiyle uğraşıyoruz. Hayvan işiyle. Çok kastırdığı için satıyoruz. Yani buraya indirdiğimiz zaman oyunun anasını ağlatıyor. Küçük, çok fazla balya olduğu için o yüzden büyük balya alacağız. Büyük balya kullanacağız nasipse. Böyle kullanırsak da o balyadan böyle 10 tane 20 tane koyarız buraya. Başka koymayız.
Abi gel çek beni. Gel çek beni orada. Burada yatarken.
Geliyor. Onu da vloga ekleyek. Suyu dolduralım şuradan. Suyumuz da hazır kalsın. İneklerimizi de getireceğiz. Birazdan belki gelir. Suyumuz acaba buradan doluyor mu? Vay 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 vay, suyumuz doluyor. Suyumuz da dolsun. Bir de Facebook'a fotoğraf çekeyim.
Su var mı? Su şu motor radyatörü açık su atan ben.
La antifriz koy la. Buranın soğuğu. Biliyorsun bizim buraların soğuğunu, sıkıntı çıkarır.
Temizleriz bir daha boşaltırız ya.
Şunu şuraya çekeyim şöyle.
Allah. Şu 5 traktörden birini alıyorum ben. Semih abi.
Al al.
Tankerden dolduram da motoru atarız.
Şu motoru da gölgeye çekeyim ben.
Şöyle. Da dursun. Tavuk da gelecek ya. Bizim bu tavukları doblo moblo neyim yok mu? Bizim uşakta acaba doblonun arkasına doldursak da gelsek.
Bir tane kaya tarım alak. Kaya tarım.
Vallahi bak.
Kaya tarım değil de Bülent mi alsak? Kaya bizi
Vay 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 vay.
Bülent, Bülent ağır gelir. Bülent ağır gelir.
Bizim nakil aracı gelmiş la.
çok
O zaman uçarmak alak madem 10 tonluk.
Kangallı aracı hoş geldin.
o da olur.
He?
O da olur.
Getirmişsin arabayı.
Böyle siyahlı kırmızılı yapalım bir tane.
Hadi gidek de şey getirek ba. Hadi bakayım.
Onu götürsene çoban.
Ben de bineyim yanına. Haydi bakalım. Gidek de getirek.
Neden et yiyemiyoruz? Şunlara bak. Tazecikler.
Evet arkadaşlar, geldik mekana. Buradan hayvanlara bak bakalım ne varmış ne yokmuş. Ana bu neymiş la? Oyuncak buldum la burada. Şş, bu neymiş la? Şş, uşak bu neymiş la?
Yani çocuğun biri bırakmış.
Ana traktöre bak. Alabiliyor mu? Dur. Şimdi ben hayvanları alayım bakayım.
Abi şimdi kamyonu
Evet arkadaşlar, inekleri aldık. 3 tane ineğimizi doldurduk. Şimdilik 3 tane. Paramız ancak buna yetti. Paraya bakmayın, o banka borcu. Bankaya ödeyecek. Kangallı gide dursun. Biz de eve gidek. Arabamıza binek, evde görüşürük. Hadi bak. Şöyle.
dur onu bir takayım ben. 80'e takayım abi bekle.
Bizim biri aa gördü.
Abi siz şu an paketleri falan.
Vay Kangallı hoş geldin. Aha buradan gir. Gel. Gel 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 gel. Bizim arabamız hızlı tabi arkadaşlar. Yolumuz da uzun, hemen geldik.
Seni ben.
Aman sakin ha. Dikkatli. Tamam gel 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 gel. Bizim bura zaten çamur değil, bizim buralara biz böyle taş döşedik, iyi oldu. Gel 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 gel, aha şöyle şuraya yanaş, aha şuraya şöyle ha. Geri geri yanaş, kapağını da aç şöyle. Tamam.
Nasıl römorkun tasarımını beğendin mi?
Heh.
Bekle kardeş bekle.
Bekle.
Çitlere gitme. Az öne git.
Peki.
Güzel güzel.
Aha kamyonu batırdık, ne ettik? Vallahi batmaz dedik, batırdık vallahi. Görüyor musun? İneklerimiz indi. Şöyle bakalım ineklerimize de. 10 numara 5 yıldız, kirpikleri bile güzel bak. Görüyor musun?
A kalite abi, A kalite valla.
Vallahi bak, A kalite. Bunlar güncelleme mi getirmişler lan?
Abi
Bunlar çok güzel olmuş.
iyi mal seçtik abi valla.
Vallahi. Vallahi iyi mal seçtik. Şöyle fotoğraflarını da alayım da Facebook'a atayım.
Beni de çek abi.
Abi seni çeke çeke bir hoş oldun ya. Bütün Facebook'ta senin fotoğrafların vardır ha.
<laughs>
Heh, çok güzel.
Oo, eyvah köye ambulans geldi herhalde.
Vallahi Berke teşekkür ediyoruz. Şöyle makinanı dur ben bineyim de istop edeyim. Sana olan borcumuzu bir gönderek bakalım kaç tane balya çıktıydı şimdi dur. Sana olan şey borcumuzu göndereceğiz. Daha Arda'ya da borcumuzu göndereceğiz. Onu da gönderelim.
Abi 23 dekar yer biçtirdik.
Tamam. Şöyle ben gireyim abi.
200'den
Hemen hesap edin. Ben Arda'ya hemen göndereyim öncelikle. Arda nerede?
Abi bir dakika.
4600 lira biçim parası. Bir de balya parası var.
Arda sen Spa Tarım'daydın değil mi?
Bakın.
Evet. Ne kadardı şimdi borcumuz sana Arda?
Evet. Bir dakika. Sağ 190'a verdiydik dagarını. Bir dakika.
Evet.
190 çarpı 23 mü?
Evet.
4370. 4300 lira şey var.
Tamam.
Tarla parası. Sonra kaç balyaydı?
Tamam, onu 4167 lira olarak gönderdim onu.
190 mı?
Diğeri kaç para tutuyor? Onu da hesabını yap hemen.
190 çarpı 20'den 3800 de balya parası.
3800 de balya parası diyorsun değil mi?
Evet.
Dur bakayım. Ben sana 4160 atıyorum. Tamam mı? 4167.
Daha az aktarılmıyor mu da?
Daha az aktarılmıyor. 2700 olarak aktarılıyor. Yine başka zaman helalleşirik, yine bizim balyaları yaparsın sen, sıkıntı değil.
Yani ya sıkıntı yok.
Bizim Kangallı'nın parasını da gönderek. Kangallı sen
Sen şimdi balyayı kaçtan çekiyorsun?
Ne?
Abi şimdi 190 balya çıktı. Bunun mazotunu şuyunu buyunu yolunu da katarsak şey de dahil hayvan dahil bana 3,5 milyar göndersen yeter.
3,5 hemen tamam. Sana da 3,5 gönderek abi, 3,5.
Aynen.
Şöyle ben sana 2778 atayım. Daha sonra helalleşirik, tamam mı? Şu anda biraz lazım, bankaya vereceğim.
Tamam mı?
Kredi borcumuz var. Bir dahaki sefere yine helalleşirik. İşin rast gelsin. Eline
Eyvallah.
Hadi hadi hayırlı işler dayım.
koluna sağlık. Haydi. Kornası da iyiceymiş biliyor musun ortak? Vallahi bak.
Vallahi bu çektik hayvanları ya. Hayırlı olsun bize.
Bizim şimdi bu ineklerin şimdi bak buradaki otları gemiriyorlar. Bunlar bunu bitirirler. Bizim bunlara yemini memini getirmemiz lazım. Haberin olsun.
Evet abi tamamını almamız lazım.
Vallahi bak. Şimdi biz gidek. Bizim uşağa yardım edek. İşlerimiz bitti. Nasipse bir sonraki vlog bölümümüzde ineklerin işlerinde YouTube kanalımıza gösteririz, atarız. Ot biçimimizi atarız, gerçekleştiririz. Eve gidek bir çayımızı içek. Ondan sonra da termosa da çayı koyak. Bizim biçerciyle bizim uşağı da götürek. Onlar bize yardım etti. Onlar da biz de yardım edek gidek.
Aynen abi aynen.
Ondan sonra akşam olur. Öbür günde işlere başlayınca kamerayı çalıştırır, bir vlog daha atarız bakayım. Hadi ortağım sen onu çalıştır gel. Ben de şu Erkunt'u yukarı alayım. Şöyle. Gidek çayımızı içek. Evet.
Benim biçer doldu.
Geliyorum.
Benimki de doldu.
Geliyorum geliyorum.
Bu kamyon kimin ya?
Öyle.
Kamyona yükleyek.
Kamyon paket alıyor paket.
Gidek de çayımızı mayımızı içek.
Normal almıyor mu?
Abi bak şurayı yanaştıralım hadi motoru.
Yanında paket yükler sana. Geliyorum ben ya. Çarmıha doldurun.
Aa, oraya yanaştırak he. Dur. Ben de buraya şey diyeyim.
Doldu mu çarmıha?
Böyle çek abi motoru.
Doldu.
Tamam geliyorum ben. Yolun başındayım. Sekantörden aşağı iniyorum.
Şöyle. Evet arkadaşlar, yeni bir Düvecek vlog bölümlerinde görüşmek dileğiyle. Videomuzu, vlogumuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Dur.
Sizleri seviyoruz.
Like atmayı.
Hoşça kalın.